Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History 3'ün yeni bir bölümünde karşınızdayım. Age of History 3'te arkadaşlar Modern Dünya Türkiye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız son Türkiye ile İran'ı falan almıştık. Oradan devam edeceğiz. Şöyle oyunu 5 hızlı alalım. Ne yapıyorduk? İsrail'i alalım. Madem biz Mısır'a gireceğiz ya arkadaşlar, oradan gidelim biz o tarafa doğru. Şimdi oyunun sesi bana fazla mı geliyor yoksa harbiden fazla mı? Bir tık daha kısayım şöyle. Tamam, herhalde böyle daha iyidir. Sesimi bastırıyorum onu bilmiyorum. Bugün 3. bölüm herhalde bu. Agresif genişlememiz 0. Böyle ilişkileri düşürelim arkadaşlar. İlk başta şu İsrail'e bir dalalım. Irak ve Egypt gelecekmiş. Sıkıntı yok. Kim oğlum bu Irak ve Egypt? Ben anlamadım ki, her yere geliyorlar. Öner dedim. Aldık. Mısır'ın tüm topraklarını alabiliyoruz. Tamam. Irak'ın bir kısmını alırız. Agresif genişleme yükseliyor tabii ki de. Ben o kısımları keseceğim arkadaşlar. Yani agresif genişlemeyi düşürürken ben keseceğim. Siz izlemeyin boş yere oraları. Şu anda oyunun birinci sırasındayız arkadaşlar. Tabii de Rusya ile aramızda çok fazla büyük bir fark yok. O yüzden geliştirmemiz gerek kendimizi. Lebanon da gelecekmiş Filistin'le birlikte. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ben iki devleti birden alacağım için şöyle şey yapmayı düşünüyorum. Mesela Lübnan'da geliyor ya, Lübnan'ın topraklarını alalım. Biraz daha gerçekçi olsun. Çünkü ben sadece Filistin'i alıp iki devleti birden alırsam saçma olacağı için ikisini birlikte alırım. Daha ya mantıklı olur. Mesela böyle alabilirim artık. Gaza'ya saldıralım. Gaza'ya, Gazze. Hezbollah'ı falan da alacağız. Türkmenistan'da. Türkmenistan almayı düşünmüyorum. Sadece şunu alsam yeter. Şunu da alalım. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar yeni bir ordu oluşturalım. Evet, sınıra getirdik orduyu. Tamam, görevlerimiz halloldu. Böyle görevleri alalım. Orduların hepsini birleştirdik. Bunları alalım. İyidir. Irak'ı da yok etmemiz gerek. Tamamdır. Eyaletleri dönüştürdük arkadaşlar. Y5N, YD, Ş, bilmem ne, Ş, M, L onları alalım. Kuveyt'i de alalım. O da birlikte geliyor çünkü. Bitti mesele ya. Orta Doğu'yu aldık. Suudi Arabistan kaldı bir tek, onu da alalım. Alamıyoruz, böyle ilişki düşürelim. United Emir Amirat. <laughs> O ne anasını satayım. United Arab Emirates ittifakıymış. Lan bir dur anasını satayım la. Oh, oh. Arap Emirlikleri yani onun ittifakıymış. Onu aldık. Arabistan'ı alalım. Arabistan alıyoruz zaten. Ondan sonra Emirates'e gidelim. Araplara.
Bu da bir de aldık, tamam. Tüm topraklarını alalım. Şunları da aldık, tamamdır. Maksat arkadaşlar bu Orta Doğu'da hiç kimse kalmasın. Hepsini alalım gidelim. Türkmenistan her yerden birlikte geliyor arkadaşlar. Çok garip ya. Almak istemiyorum Türkmenistan'ı. Alırım da. Şimdi vakti değil. Buna birlikte mesela kim geliyor? Oman değil mi? Oman da alalım. Tamamdır. What the ne? Oğlum Oman sen burada ne işin var? Burası neyse. Onu da alırız şimdilik. Hatta orada burada kalsın. Tamamdır arkadaşlar. Çoğu devleti aldık biz şimdi buradan. Kim kaldı biliyor musunuz geriye? İran'ı komple alacağız. Ondan sonra Avrupa'ya gideceğiz arkadaşlar. Şu anda biz hiç Avrupa'ya daha gitmedik. Bir Yunanistan aldık Avrupa tarafından. Başka da hiç kimseyi almadık. Yani böyle olduk kısacası. Ateşkesimiz bitsin de savaş ilan edeceğiz. Bayağı var ya ateşkese. Ben gide İran'ı alırım. Bulgarya mı? Vay ananın giye. Bulgaristan da geliyor arkadaşlar. Biz de arkadaşlar bir ittifakımızı çağıralım. Ukrayna. O da bize yardım etsin. Yani arkadaşlar tek başımıza alırız da. Bulgaristan biraz pezevenklik yapıyor biliyor musunuz? O zaman gidip Bulgaristan alma vakti gelmedi mi? Tüm topraklarını aldık. Ananın Allah'tan onaylamadım lan. Koalisyon yiyorduk az kalsın. Şöyle biraz alalım. Koalisyon yememeye dikkat ediyoruz. Koalisyon biraz sıkıntı çünkü. Aslında koalisyon bizi deviremezler de arkadaşlar çok uzun sürüyor yani koalisyon savaşları. O yüzden ben yani koalisyon savaşlarını sevmiyorum. Bütün görevleri yaptık diye hatırlıyorum. Evet, başka görevimiz kalmadı. Biraz da Avrupa'ya gidelim. Kuzey Makedonya'ya gidelim. Kim geliyor Makedonya'dan birlikte? Herhalde kimse gelmiyor. Evet. Arnavutluğu alalım. Montenegro geliyor, yani Karadağ geliyor. Montenegro'ya da alalım. Sırbistan'ı alalım. Kosova da geliyor. İkisini de almış oluruz. Atom bombası çok atmıyoruz. Bilmiyorum nedenini. Atmamayı tercih ediyorum. Kosova düştü. Sırbistan'ı da düşürelim. Bulgaristan alacağım da ateşkesimiz var şu anda. Romanya yerine Bosna Hersek kiminle aramız? İkisinden de aramız kötü. Romanya'ya da alalım o zaman. Polonya da gelecek. O zaman biz de Ukrayna'yı çağırırız. Ukrayna da gelsin savaşımıza. Ananı satayım, direkt atom bombasını attılar. Biz de atalım. İbneye bak lan, hemen gelmiş topraklarımı alıyor. Allah'tan Ukrayna var ya, neler yaptı adamlara. Buradayım buradayım. Sıra Polonya'da. Allah bir. Gel lan buraya. Başkentini düşürsek bence düşer. Biraz daha alalım. Tamamdır arkadaşlar. Romanya'yı aldık. Polonya'yı da alabiliyoruz. Hepsini alamıyoruz tabii de. Başkentini alalım. Güzel oldu bu arkadaşlar. Güzel oldu. Ve Arap Emirati Oman'ı pardon alalım.
Oman'ı alalım arkadaşlar. Pakistan da geliyor. Pakistan da alalım. Bir saniye. İkisini de aldık arkadaşlar. Bulgaristan da alacağız. Georgia da gelecek. Yani Gürcistan da gelecek. Gürcistan'ı da düşürelim. O da düştü. Atom bombası basalım arkadaşlar. Atom bombamız hiç kalmadı. Büyük devletlere çünkü savaşırken atom bombası atıyorlar. Şu anda bizim bakalım üretimde neredeyse her şeyde birinciyiz anasını satayım. Elmas'ta da mı lan abi? Elmas'ta da birinciyiz, güzel. Oğlum bizim ittifakımız bitmiş la. Oğlum Ukrayna düşman olmuşuz. Vay anasını. İttifakımız yok şu anda, tamam. İttifakı yok çünkü arkadaşlar. Birleşik Krallığa girerim ben. Lüksemburg, Hollanda. Tamam, sıkıntı yok. Savaş ilan ettim. Geldim. Tamam, sen kimsin Allah aşkına, sen kimsin? Daha bak ordular da oraya götürüyor benim topraklarıma. Ama bir şey olacağını zannetmiyorum yani, her türlü ben ondan güçlüyüm ya. Oğlum olan ordusu bitmiyor ki, vurdukça geliyorlar. Tamam bitti. Oha 180. Dur 180 çok sakıncalı bir şey. Oğlum ben alamıyorum ki United Kingdom'u. Şey aklıma takıldı dur ya. United Kingdom. Evet, Birleşik Krallık. Bir sonraki savaşta komple alacağız. Koalisyon yiyecektik çünkü. Şu anda en yakın o merkezin zaten araştırması çok yüksek. Bayağı yıl geçti çünkü yani bir zahmet yüksek olsun. Bizimle eşit olan işte Ukrayna, Rusya, Almanya, Fransa, Birleşik Krallık. Ukrayna neden yüksek? Çünkü Ukrayna bizimle ittifak olduğu için arkadaşlar kimse kendisine saldırmadı. Kendisi de saldırmadı falan yani. Ukrayna'yı alacağım arkadaşlar bu arada. Pezevenklik yaptı çünkü bizi sattı. Rusya ittifak olur. Rusya ile ittifak kuralım. Bitti sonunda ateşkesimiz, tamam. Savaşı ilan ettim arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Madem bu Lüksemburg Hollanda geliyor ya. Ben de bundan Lüksemburg'u zaten anasını ağlatırım. Hollanda'yı da anasını ağlatırım. Birleşik Krallığı komple aldık. Güzel oldu tamam. Birleşik Krallığı tarihten sildik arkadaşlar. Rusya ile ittifak kuruyoruz da ne hızlı bitiyor lan bu ittifak. Fransa, İspanya, Lüksemburg. Lüksemburg zaten herkes de geliyor. Onu aslında karıştırmayalım da. Fransa'ya saldıralım. İspanya'yı severim de Fransa'yı sevmem. Fransa'ya saldıracağım mecbur arkadaşlar. Hatta ben bir ordu daha oluşturayım arkadaşlar. Çünkü bir ordu hiçbir şey yetmiyor. Bir tane de ordu oluşturayım ben. Aslında o bir ordu bize yetiyor da. Anladınız işte ya. Diğer orduyla da topraklarımızı savunacağız. Bir dinlere dönüştürelim. Toprak eyaletlerde şey yapalım. Tamam. 11K ordu sildik. Tekrardan onu şey yaparız. Fransa'ya saldırıyoruz. Savaşı ilan, Rusya'da gelsin. İbnelere direkt atom bombasını attılar. E sende varsa bizde yok mu arkadaş? İspanya'ya atmıyorum atom bombası. İbne misiniz oğlum siz lan ha? Rusya da geldi zaten. Tamam çok gaza gelmeyelim. Keşke hepsini alabilsem ama alamıyorum.
Dur bir saniye, bak sıfırla. Şunu alalım, tamam mı, şu adayı. Güzel oldu. Agresif genişlemem tabii de var. Tamam, bir 11K ordumuzu tekrardan basalım biz. Ordu tekrardan eski haline geldi. Güzel. Ne kadar sonra bitiyor ateşkes? 1000. Oo, bayağı var. Rusya'da gelirse arkadaşlar Almanya rahat alırız biz. O yüzden şöyle yapacağız, haydi bakalım. Güzel, Almanya düştü. Bu kadar basit düşeceğini düşünmüyordum hiç. Başkent de ebesinin nikahında olduğu için başkentini alamıyoruz. Biz Danimarka'ya gidiyoruz bu şekilde biraz yaparsak. Danimarka'yı aldık yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Almanya'ya alalım derken Danimarka'yı aldık. Ama Almanya'ya da düşürdük tabii ki de. Almanya'da düştü. Danimarka komple gitti zaten. Tamam, Fransa ile ateşkesimiz bitti arkadaşlar. Hemen saldırıyoruz. Elimiz değmişken arkadaşlar İspanya'ya da girelim. Belki İspanya'dan da toprak alırız. Fransa'yı komple aldık. İspanya'nın da adalarını alalım. Ben Barcelona'yı alacağım. Barcelona nerede? Şurada bir yerde olması gerek. Oğlum Barcelona'yı koymadınız mı lan? Burada bir yerde olması gerek. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok lan, şurada bir yerde işte. Ben almadım. Andorra'yı alırız. Portekiz geliyor. Portekiz ne alaka anasını satayım Andorra ile birlikte geliyor ya. Bunda da topraklarımı alıyor. Hadi elimizdeymişken gidip Portekiz'i de alalım. Lizbon düştü, tamam. Aldık Andorra'yı, Portekiz'i de alalım. Portekiz'de toprağı vardı, onu unuttuk. Onu da alırız bir saniye. Şurada bir yerde de toprağı ya. Yalnız bayağı bir toprak aldık bu bölüm ha. Baksanıza. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü bölümde bayağı şey yaptık. Birleşik Krallığı aldık, Fransa'yı aldık ve Arap topraklarının çoğunu aldık. Orta Doğu yani aldık sayılır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.